Hepinize uzun bir aradan sonra merhabalar dostlar. Bugün sizlere yeni bir oyun e, tanıtımı yapmayı düşündüm. E, aradan uzun zaman geçti biliyorum. E, video atmadım. Ya daha doğrusu kendi isteğimle atmadım. Hani e, ara vermek istedim. Yani son atmış olduğum videolardan dolayı e, yani bayağı bir tepki yediğimi söyleyebilirim. Yani o videolarda gelen tepkilerde yani şöyle bir şey. E, P U B G Lite daha Türkiye'ye çıkmadan önce yüklenmiş olan videolarda ve insanlar bunu P U B G Lite Türkiye'ye çıktıktan sonra o videolara yorum yazınca ister istemez e, bayağı bir linç yemiş oldum o videolarda. Halbuki P U B G Lite e, Türkiye'ye gelmeden önce V P N'le girildiği zamanlarda e, o videolar kıymetli videolardı arkadaşlar. Ama bildiğimiz üzere e, yani birçok kesimden e, tepki yememe sebep oldu. Çünkü Türkiye'ye çıktıktan sonra videoyu gördü bazı arkadaşlar değil, birçok arkadaş. Ondan sonra dedi ki ne alaka, işte V P N ne alaka, yok şöyle anlatmışsın, yok şu yok bu diyerekten vesaire vesaire olumsuz yorumlarda bulundular. Ee, öyle yani, bu konuyu kapatalım, bu konu üzerinde çok durmaya da gerek yok. Ee, o dönemden bu yana da dedim ki e, yani YouTube işine biraz ara vereyim, hem kafa dinlendireyim. Zaten çok düzenli bir şekilde yapamamıştım. Şimdi tekrardan uzunca bir aradan sonra e, bir oyun tanıtım videosu çekeyim dedim. Code iki bin kırk denilen oyun arkadaşlar, hemen kısaca tanıtımını yapacak olsam hızlı bir şekilde. E, Çin e, deki bir şirket tarafından yapılmış bir oyun. E, Çin'deki bir şirket tarafından yapılmış bir oyun. Ve Steam'e daha düşmemişti. Yani Steam üzerinde yoktu. E, Çin üzerinde daha çok oynanıyordu. Zaten YouTube'a da bakarsanız e, daha çok hani e, videolarını, e, Çinlerin oynadığı videoları görürsünüz. Daha e, Steam'e gelmemişti. Yani Kuzey Amerika ve e, Güney Amerika serverlarıyla birlikte e, Avrupa serverları daha açılmamıştı. Yani sadece Asya serverı, şu aşağıdan da göstereyim size. Sadece East Asya denilen server vardı. Daha sonradan Amerika ve e, bu arada Güney Amerika yokmuş pardon. E, Kuzey Amerika ve e, Avrupa serverlarını açtık, açmasıyla beraber aynı zamanda Steam üzerinde çıkış yaptı ve kendi e, şeyini kendi alanında kendini tanıtmış oldu. E, neyse çok saçmaladım şimdi, çok uzun konuştuğumdan. Hemen kısa keseyim. E, iki Ocak, iki Şubat'ta çıktı. Ben tabi bayağı bir kendim deneyimledim oyunu hızlı bir şekilde. Hani çok fazla şey de yapmadım, belli bir süre deneyimledim. Ee, oyunu hani şöyle söyleyeyim, yedi sekiz oyun attım. Biraz bilgim var. Amacım size oyunu tanıtmak kısa bir şekilde. Fazla da uzun tutmayacağım zaten. O yüzden hızlıca geçiyorum oyuna. Battle Royale tarzı bir oyun arkadaşlar. Aynı P U B G mantığında gidiyor. Ee, bu arada bugün yeni bir güncelleme geldi. O güncellemeyle birlikte galiba şey de eklendi. Ee, siz söyleyin. Aklıma gelmedi ismi.
E, gösteririm zaten birazdan. Sıra sıra gidelim biz tanıtımda da. E, ne derler ona? Ha, Royal Pass, Royal Pass. Royal Pass gibi bir sistem de eklendi galiba bugün. Hemen şöyle sıra sıra bakalım. Ee, burası zaten oyunun ana ekranı. Ee, mod kısmında arkadaşlar oyunun iki adet modu var. Hızlıca anlatayım. Ee, birisi şu e, Operasyon Storm denilen e, takım deathmatch modu. Bildiğiniz takım ölüm maçı arkadaşlar şu. iki bin kırk iki Operation Storm yazan şey. iki bin kırk e, Genshin Project'te tamamıyla Battle Royale arkadaşlar. Başka bir modu yok şu an için. Ha, burada Rosetta Dimension gibi değişik ya iki tane daha mod gelecek gibi yer bırakmışlar ama tabi bilmiyorum detayını, gelir gelmez neyin nesidir. Çok bir bilgim yok. Ben genelde arkadaşlar takım deathmatch'ını hiç oynamadım. Ee, genel olarak şeyde oynadım. Siz söyleyin. Ee, Battle Royale modunda oynadım. Ee, o yüzden orada göstereceğim zaten şimdi size oyunu. Onun dışında e, Customize kısmında e, karakterinizi özelleştiriyorsunuz arkadaşlar. İşte örnek veriyorum, burada e, farklı karakterlere de geçebiliyorsunuz. Yani ben bu karakteri seçtim, hani bunu değiştiremiyorum, apply dediğiniz anda direkt diğerine geçiyor. Öyle bir satın alma sistemi yok. İşte buradan saçları vesaire düzenliyorsunuz. Saç renkleri. İşte dövmeler. Tabi bunlar bende kilitli şu anda çünkü Royal Pass ve e, bazı oyuna verilen e, para ile açılan e, skinler var. O sebepten dolayı ben de gördüğünüz gibi kilitli. Ben zaten dediğim gibi beş ya da altı oyun attım yani. Bildiğim kadarını anlatacağım size oyun hakkında. Ee, öyle burada işte e, pantolonlar, e, ayakkabılar, ne bileyim işte e, boyuna takılan kemerin şekli falan. Bu kemer olayını da anlatacağım size oyun içerisinde gibi gibi şeyler var. E, burada silah skinleri var. Gene hızlıca geçersek. E, kariyer kısmında yaptığınız e, leaderboard, işte e, kendi e, statlarınızı, işte e, sıralamayı, K D sıralaması, kazanma sıralaması e, vesaire vesaire, e, başarımlar gibi şeyler var. Reward kısmı, e, evet, buraya bu arada gelmişken bakalım. Evet, sezon bir başlamış arkadaşlar. Sezon pass. Hmm. Bunlar ücretsiz veriliyor ama sezon pass alırsanız şu kilitli olan şeyler de mi açılıyor? Anladığım kadarıyla o. Aynen, biz sadece buradan free yazanlar alabiliyoruz. Tabii ben sezon pass falan almam. Şu an zaten hani oyunda yani daha dün çıkmış oyuna niye para yatırayım? Hani öyle düşüneyim. Ve hani para da yatırmam bu oyuna. Onun da sebeplerini birazdan anlatacağım size. Ee, challenge kısmında gene klasik. Ya bildiğiniz gibi arkadaşlar hani aynı P U B G, e, bildiğiniz Battle Royale'ler var ya. Battle Royale'lerin tarzında bir oyun yapmışlar yani kısacası. E, bu şekilde diyebilirim. Shop'ta da market kısmında gene e, oyun parasıyla alınabilecek e, diğer şeyler bulunmakta. Ee, öyle. Şimdi bundan sonra kısa bir kesme yapma ihtimalim var. Ee, yapmayabilirim. Çünkü şimdi oyunu başlatacağım size oyun içerisinde göstermek amaçlı. Ben tabii karakterimi oluşturdum. Dediğim gibi beş altı oyun attım. Burada sol kısımda gördüğünüz bu arada günlük görevler vesaire vesaire şeyler yaptığım için. Ee, Öyle yani biraz deneyimledim. Ee, kısa bir şeyden daha bahsedecek olursam G T X bin altmış gibi bir ekran kartına sahibim. Ve gayet hani oyunun iyi optimize olduğunu düşünüyorum. Yani ben altmış F P S hani yeri geldiğinde en fazla elli F P S'lere zaten e, bilmiyorum şu an kayıtta görünüyor mu ama sol tarafta benim F P S'i şu anda belki oyun içinde ya da işte kayıt esnasında görebiliyor musunuz? Bir fikrim yok. E, elliye düştüğü yerler oluyor. kırk beşe düştüğü yerler oluyor. Ama genel olarak altmış F P S'i stabil alıyorum. Hani oyunda öyle bir kasma çok ciddi bir problem yaratacak bir şey değil. O yüzden G T X bin altmış da bu yani ortalama kırk beşlere düştüğünü varsayarsanız kendi ekran kartınıza göre de bu oyunu indirip deneyimleyebilirsiniz. Ee, tabii ben bunu diyorum ama ben burada e, settings'ten hemen göstereyim size. E, video ayarlarında bazı ayarlar ultra, bazı ayarlar low'da oynuyorum. Hani kendime özel custom bir ayar şekli seçtim. Oyununuz kasacak olursa bana yorumlarda belirtin. Ben e, bu ayarları size a, a, yani atarım. Şöyle söyleyeyim, bakın ben buradan oyunun custom değil de mesela kendi ayarlarından ultra'yı, high'ı, medium'u seçtiğim zaman oyunum kasıyordu benim. Ben buradan custom yani kendime özel bir ayar seçeneği oluşturduğumda oyundaki kasmayı giderdim. Hani size de yardımcı olabilirim. Neyse hızlıca oyuna geçelim. Ee, yeni güncellemeden hiç haberim yok. Yani oyuna bugün gelen güncellemeden sizle birlikte göreceğiz işte. Sadece şey sezonla alakalı şeyler gelmiş ama oyun içinde de belki bir şeyler değişmiş olabilir. Hemen maç aramaya geçelim. Şimdi Avrupa serverında maç arama e, kısmına geldim. E, evet on beş. Biraz oyun kalabalıklaşmış. Şöyle söyleyeyim, ben ilk indirdiğimde arkadaşlar bu oyunu. Bu arada burayı kesme yapacaktım. Yapmayacağım. Bir şeylerden bahsedeyim bu sırada size. İlk indirdiğim zamanlarda bu oyunu arkadaşlar. Ee, Avrupa serverında oyun bulamıyorduk. Yani sıkıntılıydı. Şu an on beş kişi oyuncu görmem orada şurada yazan on beş kişinin bekleyen şekilde görünmesi. Avrupa serverında da gerçekten e, oyuncu yani bulunabilir hale geldiğinin göstergesi. Tahminimce bir üç dört dakika içinde oyun bulacaktır. Yani oyunu aktif hale getirecektir. E, Amerika serverları yüz elli ile yani yüz elli yani yüz iki yüz ping arasında değişirken e, Asya serverları da Türkiye'de iki yüz elli üç yüz elli ping arasında e, bulunuyor. Yani bu da tabii Avrupa'dan giren oyuncular için, yani Avrupa'dan girip de e, Amerika ve Asya serverlarında oynarsanız ping sorunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an Avrupa serverına bağlanıyorum ancak oyunu ilk denemelerimde oyun daha yeni olduğu için arkadaşlar çok fazla oyuncu kitlesi yok. E, oyuncu kitlesi olmadığı için oyunu ilk denemelerimde e, mecburiyetten dolayı ister istemez şeyde denemiştim. Kuzey e, Amerika ve e, Asya serverlarına oynamak zorunda kaldım. Yani bu on beş sayısını bile göremiyordunuz arkadaşlar. Oyun ilk açıldığı zamanlar burada üç oyuncu, beş oyuncu. Maksimum dokuz gördüm yani. Şu an on beşi görmem biraz ümitlendirdi. Yani gene biraz geç bağlanacak ama on beşi görmem biraz ümitlendirdi diyebilirim. Ama dediğim gibi hani üç oyuncu beş oyuncu görüyordunuz yani. O yüzden Avrupa'da giriş yapamıyordum. Bu sebeple gidiyordum. Asya'da giriyordum mesela oyuna. Asya'da bir bağlanıyorsun. otuz kişi kırk kişi hemen direkt oyuna bağlıyor. Ee, ya da diğer yerlerde bir bağlanıyorsun. İşte Kuzey Amerika'da direkt çat çat hızlıca girebiliyorsun oyuna. Ee, tabii bu yavaş, hani bu lobide bekletme. Evet şu anda buldu bakın. on sekiz kişi oldu direkten. Ya burayı da tam anlamadım aslında. Bu lobi sistemini yani buradaki sayıya göre mi buluyor? Bunu tam daha çözemedim. Bazen geliyor dokuz kişi de oyun başlatıyor. Bazen geliyor on sekiz kişi olunca oyun başlatıyor vesaire vesaire. Bunu da daha tam çözemedim. Ee, şimdi oynanışa hemen hızlıca girelim. Hmm, siz de görmüş olun. Evet, oyun başlama ekranında arkadaşlar. Genel olarak şu an görüyorsanız zaten ki görüyorsunuzdur. Ee, oyun içerisindeki keyboard'u ekranınızda görebiliyorsunuz. Yani klavyenin tuşlarını oyun içerisinde kullanmanız gereken hangi tuşun ne işe yaradığını kısaca e, Çinliler burada bahsetmişler. E, hem Çince hem İngilizce olmak üzere. Ben tabi biliyorum birçok şeyini. Oyun içinde oynarken de size göstereceğim zaten. Hızlıca şu oyun başlasın. <clears throat> Bu arada arkadaşlar P U B G gibi ya da e, işte ne bileyim Ring of Elysium gibi hmm, ya diğer Battle Royale'ler işte yani oynamıştım birçoğunu. Hani onlar kadar tutacağını düşünmüyorum bu oyunun. P U B G kadar hiç tutamaz bir kere. Çünkü bu geliştirilmesi lazım. Eksikleri var. Harita çok küçük. Ee, sürekli oynadığınız zaman bir yerden sonra çözüyorsunuz. Ee, tamamıyla çözüyorsunuz yani. Bu arada yükleme ekranında olduğu için inşallah sesim gitmiyordur diye düşünüyorum ama. Bakalım. Burası klasik bekleme ekranı. Ee, burada silahlar var. Ee, değişik silahlar var işte gördüğünüz üzere. Bu arada buradan hemen şu silahı alayım. Bu arada arkadaşlar bayağıdır e, ya mermi almadık ya. Mermiyi kendi topluyor gördüğünüz gibi. Elinizde olan silahlar olduğu zaman kendisi hızlı bir şekilde topluyor. Bir sıkıntı olmuyor. Öyle söyleyeyim size. Oyun seslerini birazcık kısıyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla bağırmama sebep olacak. Oyun oynarken açalım en azından. Şu anlık çok fazla gürültüye sebep oldu yani. O yüzden kendi konuş yani kendim konuşurken bile odağı kaybediyorum. Klasik P U B G gibi bekleme ekranı, bekleme yeri. Buradan işte silahları deniyorsunuz vesaire vesaire şeyler var. Ee, oyunun arkadaşlar şey muhabbeti kolay. Yani aim muhabbeti falan kolay. Çok zorlanmazsınız adam vururken ama ben dediğim gibi bayağıdır oyun oynamadığım için, yani dediğim gibi bir yıldır falan fazla oyun oynamıyorum yani. O yüzden elim soğuk. Yani şu anda büyük ihtimal ilk oyunda direkt ölebiliriz. Benim amacım size oyunu tanıtmaktı zaten.
Şu an oyun başladı. Şu an sessiz full'e çekiyorum çünkü artık oyun esnasındayız. Nereden ne geldiğini duymamız lazım. Evet. Biraz F P S kayıpları yaşıyorum. Umarım hala şu parlaklık olayını çözemediler. Yerden e, bu arada ilk şeyden item bulmamız beni sevindirdi. Yerden toplama mantığı var arkadaşlar ama bu biraz oyunu tabii karışık hale getirmiş. Ne alacağını bilemiyorsunuz. Ne alacağınızı bilemiyorsunuz. O sebepten e, yani mesela ben burada karıştırıyorum bazen. Yani neyin ne işe yaradığını falan anlamak zaman alıyor. Bu arada oyunun parlaklığı daha da mı kötü olmuş güncellemeden sonra? Fall damage var arkadaşlar. Yani ufacık bir yerden düşseniz bile fall damage yiyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Genelde üç kişilik takımlar halinde e, oynuyorsunuz oyunu. O sebepten dolayı e, bir takım oyunu sergilemenizde tabii fayda var. Şunlar can. Kısaca hemen bahsedeyim. M'ye basarsak bakın şurada e, şey yazıyor. Kimlik doğrulama yazıyor. Kimlik doğrulama yerlerine bakın dokuz dakika sürem var. dokuz dakika içinde oraya varamazsam kendim patlayıp ölüyorum bak. Ensemde yazan süreyi gördüyseniz kimlik doğrulama yerlerine dokuz dakika içerisinde ulaşmam gerekiyor. Eğer ki dokuz dakika içerisinde kimlik doğrulama yerine ulaşırsam bana bir on bir dakika on iki dakika daha ek süre veriyor. Amaç e, o ekrandaki şeydeki e, ensenizdeki süre bitmeden buralara ulaşmak. Tabi bu sırada insanlarla çatışıyorsunuz. Gene oyun içerisinde fantastik mistik ögeler var. Birazdan göreceksiniz. Sonra da teleportation, teleport kısmından da e, oyunun sonuna kalan kişiler teleportlanıp ışınlanıp gidiyor. Yani bu oyunun burayı tam çözemedim. Oyunun sonuna kalmasanız da e, gene oraya gidebiliyorsunuz ama yani o, o kısmı tam çözemedim. Yani oyun sonuna kalmasanız bile oradan ışınlanıp gittiğiniz zaman oyun sona ermiş oluyor. Birinci oluyorsunuz galiba. Öyle bir hissiyat oluşturdu bende. Bu loot toplama olayı biraz sıkıntı. Bizim takım hemen gitti bile. Bu arada neredeyiz? Biz de hemen şuraya işaret koyalım. Çünkü kimlik doğrulama gerekecek. Yeniden fall damage yedik. Grafikleri gayet hoş, güzel. Yani bir kasma da yok gördüğünüz üzere. Ben ayakkabı hızlandırma e, kiti almamışım. Hızlandırma kiti var oyunda. Bastığınız zaman şey yapıyor. E, sizin mesela bu koşma hızı var ya, daha da artıyor. Ondan şu an almamışım. Bu arada dürbün bulmuş muydum ben? Holo var.
Loot'um biraz dandik oldu. Oynadıkça anlatacağım arkadaşlar. Yani bir anda kafa ütülemek istemiyorum. Biraz oyuna odaklanmak istiyorum açıkçası. Oynadıkça göreceksiniz yani. Bizim elemanlar buralara bakmadıysa bir uğrasam iyi olur ya. Bir level kaskla duruyorum. Bu da sıkıntı oluşturuyor. iki level çanta, bunu alalım. Bandaj. Evet, sol tarafta gördüğünüz üzere şey var. Koşunca yoruyor oluyoruz. Bu duymuş olduğunuz ses oyunun fantastik kısmı arkadaşlar. Bakın bir tane yaratık var. Bak elini gördünüz yukarıda. Sürekli böyle vuruyor. Vurduğu zaman bir sarsıntı oluyor. Sarsıntıdan geldiği zaman C'ye basmak durumunda kalıyorsunuz. Bu arada altı dakika süremiz var. Benim yedilik silah bulmam lazım ya. Çok boş dolaştım. Bizim adamlar da buralara kesin bakmıştır. Ha, beş elli altı buldum. Tamam, beş elli altı da güzel. Şunu da alalım. iki level kask buldum. İyi ya, bu adam buraya bakmamış galiba bu arada. Bakın şimdi kimlik doğrulama alanına geldik. Ee, lan yanlışlıkla ben iki leveli bıraktım mı? Yok, aldım da iki levelmiş zaten değil mi? Sırtımdaki de iki level aynı. Böyle sandıklar var. İşlerinden e, iki level kask bu arada zaten vardı. Gene mi Red Dot buldum ya? Ha, Red Dot bulmuşum. Red Dot güzel, tamam. beş elli altıyı kullanacağım. Şu kimlik doğrulama yerine gidelim de. Kimliğimizi bir doğrulayalım. Birazdan çatışma başlayacak çünkü. Bu arada arkadaşlar mesela altı x dürbününüz var diyelim. Buradan ta uzağa isabet alın. Hani oraya kadar bile, evet bakın şu andan itibaren e, mesela buradan yedi x, altı x dürbünle şu ileriye sprey atabilirim. Onu demek istiyorum. Şu an dürbün olmadığı için gösteremiyorum ama hani öyle de bir sistemi var. Bakın şurada şey var. Key bulduysanız bakın buradan üç level işte e, oyun içerisinde key bulduğunuz zaman zırh mırh kask oluyor, silah oluyor böyle yerlerde. Bunları alabiliyorsunuz. Silaha ait olan şeyleri kendi otomatik topluyor bu arada.
Sol tarafta görüyorsunuz. Bakın kimlik doğrulama yapıyor şu anda. Kimliği doğruladığı zaman e, bize yeniden süre, bakın yeşile döndü zaten ensedeki renk. Bakın şu yaratığı gördünüz değil mi? Bunlar işte oyunun fantastik ögeleri. Şuradaki elemanın yolladığı şeyler, bakın eliyle vuracak bir daha. C'ye basıyoruz. Bak basmadığınız zaman da böyle sarsılıyorsunuz. Evet, çatışma var. İşaret koyalım. Bizim takımda nerede olduklarını bilsin. Şu bölgede bayağı ortalık kızışkın. Yalnız bende dürbün yok. Dürbün olmadığı için. Yani bir altı x sekiz x olmadan buradan iş yapamayız o bölgelere. Sadece yakın mesafe çatışabilirim. O yüzden çevreme de, evet, yukarıda da elemanlar var. Teleport için beş dakika mı kaldı diyor. Öyle bir şey diyor galiba. Teleport olayını daha ben de çözemedim arkadaşlar. Hani en sona kalan mı? Herkesi vurmak mı gerekiyor? Evet. Bir dakika. Adamda, adamda dürbün var işte. Bizim elemanda dürbünü... Nerede dürbünü bizim elemanın? Adamı görebilsem bile dürbün lazım bana. Dürbünü var mıydı onun ya? Bu arada ben gidiyorum ya. Burada durup da... Biz, bizim takım komple öldü ya. Bana basıyorlar galiba. Evet, bana basıyor. Evet, gördüm elemanı. Yani arkadaşlar büyük ihtimal arkadaşı vurdu beni. Öyle tahmin ediyorum.
Şöyle bir şey, zaten bir kere dürbün yok. Heriflerde altı x sekiz x uzaktan habire indiriyorlar yani. Oyun kısaca böyle yani, oyunun genel açısından bahsettim. Hani maksat burada oynamak, işte adam vurmak, çok adam vurayım vesaire değildi benim için. Yani maksimum şu ana kadar altı killim var bu oyunda, alabildiğim oyun içerisinde. Ee, bu da ilk oyunumdu zaten. İlk oyunda oyunu tanıtmak amaçlı çektim. Oynamak isterseniz e, YouTube ismimle aynı. E, yani YouTube ismimle e, Steam ismim aynı. Ekleyip, ekleyip oynayabiliriz yani. Fark etmez benim için. Öyle bu bu arada adamı izlerken de konuşayım bir yandan. Ee, bakın bu yaratıkları öldürdüğünüz zaman e, şey çıkıyor içlerinden. Mermi çıkıyor. Mermileri aldığınız zaman da e, bir nevi ona yarıyor. Bakın başka adam, bizi vuran adamı da başkası vurdu. Ya dediğim gibi burada zaten dürbününüz olduktan sonra uzak mesafede çok etkilisiniz yani ciddi manada. Hmm, öyle. Oyun hakkında bahsedebileceğim ama oyun kolay arkadaşlar. Benim öldüğüme bakmayın. Yani cidden kolay. Ee, yani kill alması falan zor değil. Adamı fark ettikten sonra ilk ateş eden alıyor zaten. Öyle bir sistem var. Siz eğer bir ateşe yakalandıysanız ölme ihtimaliniz çok yüksek yani. Bir çapraz ateşte vesaire kaldıysanız e, ölme ihtimaliniz çok yüksek. Öyle söyleyeyim size. Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Oyunu umarım hani anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Teleport kısmı çok zaten bir olay yok. Sona kaldığınız zaman teleport olup oyunu kazanıyorsunuz. Bir tane haritadan oluşuyor. Küçük harita. Yani belli süre oynadıktan sonra bir yerden sonra sıkıyor. Bu arada beşinci olmuşuz takım olarak. Yani sondan birinci olmuşuz aslında bir nevi. Öyle. Ben kendim bayağı oynadım. Dediğim gibi yedi levele gelmiş zaten normal şeyde. O yüzden hani iyi oynadığım oyunlar da oldu. Kötü oynadığım oyunlar da oldu. Ama size tanıtmaktı. Hani burada hiç oynayamadın diyebilirsiniz ama burada çapraz ateşte kaldık. Soldan bir sıkıyorlar, yukarıdan bir sıkıyorlar. Adamlarda bir de altı x falan var yani. Uzaktan uzaktan. Adamı ben yukarıda görmedim bile. Ee, grafik vesaire her şeyi güzel yani bence. Grafik yönünden de güzel. Ama tutar mı? Bence tutmaz. Yani şöyle tutmaz. Bu haritayla, tek haritayla kaldığı sürece bu oyun tutmaz arkadaşlar. Hani yeni haritalar gelip oyunu biraz daha geliştirirse, çünkü araç yok. İşte araç olmaması da şöyle bir şey. Harita zaten küçük ama kimlik doğrulama yerlerine gidiyorsunuz. Araba olmadığı için bazen o ensenizdeki süre bitiyor. Patlayıp ölüyorsunuz mesela. Anladınız mı hani? Gibi gibi şeyler. Öyle. Oyun bu kadardı arkadaşlar. Ee, kısa bir tanıtım şeklinde oldu. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize tekrardan iyi günler diliyorum.